Bugün sizlerle beraber uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Şimdi part 2 yapamıyorum. Uzun zamandır oldu. Şimdi MİGA WORLD'u ben hileli indirdim. Şöyle restoranlar kapalı ama bayağı bir yere çık. Yani şu anda gördüğünüz gibi. Neyse şimdi nasıl karakter tasarlanır ve MİGA World oynuyorum. Her yeri gezeceğim sizlerle beraber. İlk önce şuraya gidiyorsunuz. Hemen. Zaten girilmesi hiç uzun sürmüyor. Aa, şimdi girilecek. Giril giril giril. Evet. Şunlar böyle. Ben daha buraya girmediğim için. Şimdi buradan bir tane karakter seçiyorsunuz. Ben böyle karakter yapmıştım. Tamam. Sonra eğer yüzünüzü sevmediniz mi şuraya geliyorsunuz. Buraya. Hemen. Şurada zaten işte kaş, göz, burun, ağız, işte oydu buydu şeyler var. Evet, şimdi buraya girdik. Bakın gösteriyor zaten. Şunu buna ekleyelim. Bakın. Şu anda hemen. Şimdi buradan görebiliyorsunuz zaten. Buradan istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Aa dur bak burada gözlerinizin rengini de ayarlayabiliyorsunuz. Ben ayarlamayacağım. Çünkü zaten boya var sanırım. Yani bilmiyorum. Yoksa da işte bir yerlerden boya buluruz. Yani dediğim gibi her yeri gezeceğim. Saçını da nereden yaptığımı göstereceğim hemen. Benim kaşım siyah olsun. Şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Ben kahverengi yapacağım. Şu anda daha koyu yok mu? Hemen şuradan koyu bir kahverengi yapmak istedim. Sonra gözüne geldim. Bakın burada değişebiliyorsunuz. Bakın renkleri de değişebiliyorsunuz. Arkadaşlar ben rengin değiştiğini şimdi öğrendim. O zaman şunu yaptım ben. Şu an gözünü de değiştireyim. Dedem geldi pardon. Siz şuradan ya bunu yapın. Ya bunu yapın. Ben bunu yapacağım. Hemen. Gözünüzün rengini mavi yapalım. Aa pardon ya. Pardon. Burun, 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 burun. Ben burnu hep bu yaparım. MİGA WORLD'da. MİGA WORLD'da. Şöyle bakabilirsiniz uzaklara.
Şöyle ben bakıyorum. Tamam, ben bunu beğendim. Dudağımızın rengi birazcık açık olmasını istiyorum. Zaten bütün dudaklar öyle. Buradan hiçbir şey olmasın. Evet, şimdi yeterli bu kadar. Zaten. Şimdi bu da buraya yapıyorsunuz böyle. Hemen zaten o yapmış oluyor. Bakın çok tatlı oldu. Burası neymiş? Ne oluyor be? Her neyse, her şey deneyeceğim. Hayır ya, bu ne? Ha, bu şeydi ya. Anlamadım. Unuttum be adını. Şöyle bir yer var. Ben üstümü değiştirmeyeceğim. Sonra değiştireceğim. Yani güzel bir üst bulmuşum. Anam. Sonra alışveriş vlogu da gelecek MİGA WORLD'da. Mega World'da. Şuradan bakayım var mı ya? Of, hayır. Nerede boya istiyorum ben? Kız boya ver bana. Anam sen bana öyle boya vermem. Ya ver. Hayır. Şat diye vurmasım gerekiyor. Şunlar da güzelmiş. Her neyse. Benim gerçekten saçım bayağı güzel. Ve kaşımın rengini daha koyu yapmaya gidiyorum. Hayır. Kaşımın rengi daha koyu kahverengi daha yok mu ya? Allah'ım yarabbim. Niye daha koyu kahverengi yok? Bunu birazcık açıya mı alsak? Tamam, baskıla. Zaten sanırım uzun sürmüyor baskıla işi. Tamam, bence gayet güzel oldu. Şunu da takalım. Hemen. Alışveriş vlog geldiği için yapmıyorum. Alışveriş videosunu burada mı yapsam ya da yapmayacağım. Evet, bundan sonra yapacağım. Evet. Şimdi buradan işte gösterme amaçlı. Şöyle. Şuradan ben bunları güzel kıyafetler için kullanacağım arkadaşlarım. Bu arada güzel kıyafetler mi? Var. Gördüm ben. Ama daha gezeceğim. O zaman gidelim. Evet arkadaşlar, saç yaptığım yer şurası. Yani arkadaşlarım burasını şu yana. Ufacık bir yana. Hadi girelim. Zaten ben çıkışı ve girişini yapacağım. Yani videoyu alacağım. Bakın burada da boyama spreyleri var. Gördüğünüz gibi. Şuradan yapmıştım saçı.
Göstereyim. Şuradan hemen şuraya bastım. Şuradan. Ya dursana bir ya. Hemen şuradan. Bu ne be? Ha, Evet, şuradan hemen girelim. Girmiş gibi. Şuradan suluk termos var ama onlar dediğim gibi. İşte şeyde. Burası erkek şeyi gördüğünüz gibi. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Şurası da işte bir şeyler yapıyorlar. Şurada peruk takıyorlar. Gördünüz mü? Bakın. Gördünüz mü? Hermes perukla kankas. <laughs> Kankas yani. Koçlarımızın rengini keşke burada yapabilsek. Evet, bu da benim. Aman canını. Şurada yaptım arkadaşlarım. Ben nasıl yaptığımı da sizlere göstereceğim. Şimdi buraya giriyorsunuz. Hemen göstereyim. Şuraya. Şuraya. Sonra buraya basıyorsunuz. İstediğiniz bir karakteri seçiyorsunuz. İşte sonra buraya basıyorsunuz. Mesela ben bu saçım dedim. Şuna basın, yapıyor kendisi. Bakın gördüğünüz gibi. Ve zaten benim şu gözlerim, burnum falan dediğim gibi. Ya gözlerim aynı çok. Şunu sarıçan. Saçan. Ve şimdi başka yerlere gezelim bu arada arkadaşlar. Ben tek bu iki yeri gezdim. Şimdi başka yerlere gezeceğim. Zaten arkadaşlarım siz karakterinizi orada bıraktığınız zaman ya da işte karakteri orada bıraktığınız zaman o zaten gidiyor. Evet. Bakın. Benimki en yüksekte oldu iki kere. Ya keşke şeyini burada çekebilsem alışveriş ya. Çekerim de yani sorun değil de. Ama işte yani. Bakın. Buradan da alacağız. Buradan çok güzeller. Ben bunların hepsini almak istiyorum. Ana <laughs> kahveye oturuyorum. Neyse böyle bir yer. Şurada çocuk var. Atla karınca. Şöyle. Özgür. Anam. Geç çocuk seni öldürsün.
Kızım hav hav mısın? Kızım değil oğlum, pardon arkadaşlar. Sonra şuraya gidelim. Ben buraya girdiğimiz yeri Peop'la sanmıştım. Öyle. Ay, çünkü öyle gözüküyordu. Hemen size alın, pardon. Size şöyle göstereyim. Burası böyle bir yer. Çocuklar için bir yer. Şurada görünüyor. Ve şimdi ikinci yerimize gidelim. Evet. Şu İngilizce sıfır. Vivla'ya gidelim. Vallahi. Zaten burasını biliyorsunuzdur kesinlikle de. Her neyse. Şurası böyle bir yer. Gördüğünüz gibi. Burası böyle bir oda. Evet. Burada çocuk var ve burada da böyle bir yer var. Şöyle böyle böyle böyle. Şuralarda ne var? Çok tatlıymış da ya. Neyse şuraya bakalım. Abur cuburlar. Kızlar bandı mı? Ve pastalar var. Şunu yiyeyim. Alalım. Bu da çok acıkmıştım. Burada kıyafetler var. Ya her şey alışverişe saklıyorum ya. Almamak için. Çünkü her şeyi alırım yoksa arkadaşlarım. O yüzden şimdi buraya gidelim. Diyete geçecektim, vazgeçtim. Elimizin kiri para lazım. Hanım pek söyleyemiyorum ya. Şurası da işte gelmeme gerek yok. Böyle bir yer. Evet, böyle bir yer. Hani şu var ya bu kadın. İşte ben oyum bu arada. Onu yaptırdım. Elimizin kiri başa lazım. Ice cream. Hemen. Şuradan gördüğünüz gibi. Gelmeyeyim dedim ama yine geldim. Evet arkadaşlarım, şimdi diyete gidiyorum. Böyle. Allah'ım yarabbim. MİGA WORLD'u kaçıncı sürümüne indirdim diye sorarsanız değişikliklere geliyorsunuz. Sonra daha fazla sürüm yazıyor. Ona basıyorsunuz. Ve onu indirip kuruyorsunuz ve ben de böyle oldu. Şöyle. Şöyle burası da hamburger yeri. Niye diyet yeri yapmışlar hiç anlamaz değilim. O yüzden arkadaşlarım Şimdi buraya gidelim. Dondurmalı yere gidelim. Hani var ya dondurmalı yer işte. Oyur, ben bunları almak için her gün bekleyeceğim. <laughs> Gerekirse her gün bekleyeceğim ama alacağım. Ya şunlara bak, şu çantaya bak. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim çok güzel. Allah'ım çok güzel ya bu. Anam. Ben buna aşık. Ben buna aşık. Allah'ım kapatıyorum Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım Elsa sinir krizinde. Herkes yemişler ya. Burada ana oy. Oy böyle Elsa kendinden geçiyor part 1. <laughs> Öyle bir şey yazar mısınız? Anam bu ne? Yine anam odunu yedim. Kız bağırma öküzün eşeği. Ne diyorum ya be? Neyse geçelim. Anam kendimden de utanıyorum ya. Buraya gidiyor. Oo, no, no. Allah'ım yarabbim yerde sıralı yapalım. He? Arkadaşlar. Hemen. Bir dakika. Evet arkadaşlar böyle bir yere geldik. Şöyle gördüğünüz gibi alışverişte burayı satın almak istiyorum ya. Şöyle gördüğünüz gibi heykeller var böyle böyle böyle. Yani gördüğünüz gibi çekmeceler açılamıyormuş. Şunu silerim. Hemen şuradan böyle bir şeyler yapamıyor. Evet şimdi ikinci yerimize ışınlan. Arkadaşlar ben kapatmayacaktım. Özür dilerim yani, pardon. Şimdi Hospital'a gitmiyorum. Sale'ye gidelim. Evet. Anam Sale'de çok güzel şeyler var. Merhaba, kimin telefonu diye sorarsanız anneannemin. Şu ne? Anam ben bu Sale'yi satın alırım. Anam. Anam ne güzel. Anam. Böyle kıyafet. Anam. Anam anam. Bak ele alınıyorsa gerçekten ben burada bayıldım. Ben burada bayıldım. Kıyafetleri de karton kutuya koyarım. Aa, mis burası neymiş? Neymiş burası?
He, dövme yeri. Allah'ım arkadaşlarım çok güzel. Şöyle ben burayı gerçekten çok, bayağı bir sevdim. Şimdi ikinci yerimize gidelim. Allah'ım gerçekten. Allah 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 Allah. Hemen Luna Park da varmış. Her neyse arkadaşlarım. Ben alışveriş yaparken zaten her yere gideceğim için bu kadarlık da sizi seviyorum. Bye bye.